Gazze'ye insani yardım taşımak üzere yola çıkan Madleen adlı gemi, açık denizlerde ilerlerken İsrail ordusu tarafından dokuz Haziran'da baskına uğradı. Müdahale sonrası el konulan gemi, İsrail'in güneyinde bulunan Aşdod limanına götürüldü. Yaklaşık on sekiz metrelik yelkenli, bir Haziran'da İtalya'nın Catania kentinden hareket etmişti. Yardım seferi, Özgürlük Filosu Koalisyonu adlı sivil toplum kuruluşu tarafından organize edildi. Amaç, Gazze'ye yönelik ablukayı kırmak ve bölgeye insani yardım ulaştırmaktı. Gemide, Avrupa Parlamentosu üyesi Rima Hasan, iklim aktivisti Greta Thunberg, gazeteci Ömer Fayat ve Türkiye'den Hüseyin Şuaybordu ile birlikte toplam on iki kişi bulunuyordu. Aktivistler, müdahale olması durumunda barışçıl kalacaklarını ve direnmeyeceklerini önceden duyurmuştu. İsrail basınına göre, gemidekiler on yedi saat boyunca alıkonulduktan sonra Aşdod limanına getirildi. Aktivistler, İsrail'deki Arap Azınlık Hakları Merkezi tarafından temsil ediliyor. Tamamının mahkemeye çıkarılması bekleniyor. İsrail'in Madleen gemisine düzenlediği saldırı, Avrupa genelinde protesto edildi. İtalya'nın başkenti Roma ile Milano kentinde çok sayıda kişi, İsrail'in Gazze'ye yardım taşıyan sivil gemiye saldırısını protesto etti. Roma'da, tarihi Pantheon Bazilikası önünde toplanan yüzlerce kişi, Filistin bayrakları açarak Madleen'e yapılan müdahaleye tepki gösterdi. Göstericiler, gemide alıkonulan on iki kişinin derhal serbest bırakılmasını istedi. Benzer bir protesto da Almanya'nın başkenti Berlin'de gerçekleşti. Berlin Belediye binası önündeki Neptunbrunnen meydanında bir araya gelen yüzlerce kişi hem saldırıyı kınadı hem de on iki aktivistin özgürlüğünü talep etti. Bu olay, İsrail'in Gazze ablukasına karşı küresel dayanışmanın güçlendiğini bir kez daha gösterdi. Madleen gemisi, barışçıl direnişin yeni sembolü olarak görülüyor.